Televizyongazetesi.com detay İçimizden Biri isimli yeni dizi 2021-2022 sezon için hazırlandı. Ersoy Güler, dizinin hem hikayesini yazdı hem de yönetmen koltuğunda oturuyor. Ersoy Güler, son iki sezonda Kuzey Yıldızı dizisinin yönetmeni olarak büyük dikkat çekti. Dizi çok başarılı sonuçlar elde etti. Şimdi ise yeni bir maceranın zamanı geldi. Marmaris'te çekimleri yapılacak olan dizi için hazırlıklar tamamlanma aşamasına geldi. Ersoy Güler, titiz bir çalışma yürütüyor ve Süreç Film imzalı olan dizi Show TV'de ekrana gelecek. İçimizden Biri nasıl bir dizi, kim hangi karakteri canlandırıyor? 1. Ağustos ayının ikinci haftasında başlayacak olan çekimleri dizi hayranları merakla bekliyor. Başrollerde Özge Yağız ile Bora Akkaş buluştu. Dizide kimin hangi karakteri canlandıracağı da gazeteci Birsen Altuntaş'ın kulis bilgileriyle ortaya çıktı. Özge Yağız'ı Havva Aladağ olarak izleyeceksiniz. Bora Akkaş ise Adam Wilson karakterini canlandıracak. Havva'nın babası Hünkar olarak usta oyuncu Mustafa Avkıran kadroda yer aldı. Havva karakterinin annesini ise tecrübeli oyuncu Benihan Dönmez canlandıracak ve Adile olarak ekranda yer alacak. Adam Wilson karakterinin annesi Eva olarak Derya Alabora izleyicilerle yeni bir dizide buluşmuş olacak. Bu karakterin babası William ise Renan Bilek tarafından canlandırılacak. İşte dizinin diğer oyuncuları ve canlandıracakları karakterler. Deniz Cengiz, Hanım Gürler. Burak Satıbol, Gürbüz Gürler. Ceren Karakoç Yalazoğlu, Hatun Gürler. Orhan Herduran, Hulusi Güler. Faruk Akgören, Bahtiyar Tatlılı. Asuman Dabak, Büklüm Tatlılı. İrem Tuncer, Fatoş. Özel içerikler YouTube kanalımızda.
Emeklerimin karşılığı olarak kanala abone ol ve videoları beğen, sizleri seviyorum.